Merhabalar sevgili YouTube. Az kalsın YouTube girişini yapmıyordum. Unutuyordum bu girişi. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir oyunla birlikteyiz. Mafia 2 oynayacağız. Çok merak ediyorum. Daha önce böyle çok küçükken ilk başlarını falan böyle oynayıp sonradan bırakmak zorunda olduğum bir oyundu. O yüzden iyi seyirler diliyorum size. Umarım izlerken keyif alırsınız. Kendime de pek güvenmiyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Umarım güzel oynarım. Yeni oyun dedim. Benim oynadığım yeni oyun bu. Öyle söyleyeyim. Twitch'te daha yeni olduğum için bu oynadım yeni oyun. O yüzden yeni oyun yazdım.
My name is Vito Scaletta. I was born in Sicily in 1925.
Evet. Umarım oyunun sesi yeterli geliyordur size.
That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house. I don't really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up. And then one day my father decided it was time to move away.
Hikayemizi dinleyelim. Hikayeyi bilmeden oyun oynamayı pek sevmiyorum açıkçası. Yani oyun biraz eski ama bence grafikleri falan gayet de iyi yani.
Away from Sicily, across the ocean, to start a new life in America.
Çok iyi. Heyecanlıyım. Hep The Sims, The Sims 1'e kadar yani farklı oyunlar denememiz gerekiyordu. O yüzden heyecanlıyım. Ama böyle oyunlar oynamakta çok kötüyüm. Bunu biliyorsunuz. Böyle sürekli ölebilirim. Umarım keyif alırız.
Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay. It was beautiful.
Vay be. Ya ben böyle eski zamanda falan yaşamayı çok isterdim ya. Çok harika. Böyle arabalara falan bitiyorum.
On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment.
Bu arada altyazıları falan okuyorum. Okumuyor sanmayın.
The American dream was more like a nightmare. My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work, and what little money he made mostly went towards booze. Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't going to do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe.
Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night.
Over time, Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, oh shit, we started a little business of our own.
Freeze! Police! Stop!
Lan!
Vito, this way!
Polis! Gerçi biz mafyayız değil mi yani?
Turn the back!
Polislerden kaçacağız sonuçta.
Stop! I shoot!
Ateş et lan.
Okay, you bastard.
Evet.
Spread your legs and put your hands on the fence.
I'm sorry. Well, that one time it didn't work out so good. The year was 1943. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was 18, and anything seemed better than jail. Who says you can't go home again?
Yani karizmat. Bize uyuz sanırım. Göreceğiz şimdi. Birinci bölüm. Vatanım. Sicilya. Temmuz 1943'te. Yes.
Operation Husky. I was assigned to the 504th Parachute Infantry. On the 11th of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out, way behind enemy lines.
Grafiklere bakın ya. Çok iyi.
Only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance. So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return the favor.
Şimdi bana vurdurma onları. Ben çok...
Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Eh? Eh?
Adam çok masum duruyor. Lütfen. Evet.
All right, Scaletta, take the shot.
Allora, traditori!
Adam nerede?
Pensavate di poterci prendere in giro?
Buna mı ateş edeceğim şimdi? Al sana bir tane. Al sana bir tane. Al sana bir tane. Sen masumlara ateş açmaya utanmıyor musun masumlara ateş açmaya?
Let's move! On me!
Ay yürüsene. Ben
Get up here, Scaletta! Shit!
<gasps>
Come on!
sen böyle birden girersen olacağı budur işte Ayşe'cim. Doldur mermiyi.
This guy's saying there's more troops headed this way.
Terrific, all right. You and me take out that machine gun nest.
Ay çok inat, çok.
Then find the prisoners.
Pencereyi kullanarak içeri girmelisin.
We're gonna need every man we can get. Hey, Scaletta, over here!
Hangi pencere? Şu mu?
Hey, Scaletta, over here, man!
Bura değil mi? <gasps> Görüyorsun.
Somebody get in that window, now!
Belediyenin yanındaki pencere. Aa, buradaymış. Space.
Scaletta, get the fuck over here!
Geliyorum, özür dilerim adamım.
Come on, boy!
Görmedim. Biraz kör olduğum söylenir.
Ain't getting through this way.
Şimdi böyle biraz yavaş. Yavaş, tamam mı?
Looks like we found the machine gun! Watch it!
Aa, ben şimdi var ya. Ama bastım. Basıyorum. Bir dakika.
Biri burada silahını düşürmüş. Bu nasıl bir oynamadır değil mi?
If you got a grenade, Scaletta, this would be a great fucking time to use it.
Bir tuşuna iki kere basarak.
Put a grenade through the window!
Nereye attım ya? Ben oyunu öğrenemiyorum bile ya. Nasıl oynuyorum böyle? Adamlar yandı benim sayemde.
Scaletta, you alive? Yeah, just about. Well, then get off your ass and let's move it.
Özür dilerim adamım.
Whoa. Look at this shit.
Ha ben diğer tarafa geçeyim değil mi? Haklısın bro.
On the stairs! Make it easy.
Bir dur.
Come on, asshole!
Sensin eso lan. Bitch. Son of a bitch. Son of the bitch.
Give it up, boys! They don't got a chance!
Zaten gerginim, oyunu ilk defa oynuyorum. Of.
Must have the prisoners upstairs. Clear the second floor. Scaletta, you take point.
Bana mermi verin lan. Ne bekliyoruz? Siz bekliyorsunuz diye ben de bekliyorum buralar. Ben gitmem böyle.
Right behind you, man. Non c'è punti di fare. Fuck you!
Ayıp oluyor, ayıp. Ayıp oluyor, tamam mı? Ayıp oluyor dedim sana.
The door, Scaletta! Kick it in!
Adam bana kapıyı tıkla diyor. Gördüğünüz gibi ben kapıyı tıklamayacağım. Çünkü ben enayi miyim?
Kick the damn door in, Scaletta! That's an order!
O gli faccio saltare il cervello.
<gasps> Bilmiyordum. Adamları öldürdüler benim yüzümden değil mi?
Looks like we're going this way.
Ya.
Shit! I'm gonna get these fuckers on there.
Who gives a fuck? Just keep shooting!
What the hell does it look like I'm doing?
More shooting, less talking.
Hey, fine by me, asshole!
Hey, stick your free up your ass!
Shit! This balcony isn't gonna work! We gotta keep moving. Get inside.
Yaralıyım, yaralıyım. Çok kötü oynuyorum, farkındayım. Çünkü henüz çok heyecanlıyım. Nasıl oldu? Evet, tüfeğini al. Alalım. Aldık, bakalım ne olacakmış. Ya senin var ya, bir kafayı kaldır şuradan. Bu silah biraz daha yavaş mı? Ya tüfeği almak istiyorum ben. Ha, var mı adam? Adamım ölme, tamam mı? Korkuyorum, çok korkuyorum.
Arrivano altri pazzisti! Buttano risposta!
Che successi?
See that gun on the balcony, Scaletta? Get on it!
Now you are tiro! Vai!
Let's go! Get on that machine gun!
Adama kaç tane sıktım ya?
See that gun on the balcony, Scaletta?
Siz konuşun bebekler. Ben vurayım, siz konuşun, tamam mı? Gerçi hep adamlar vuruyordu biz. Canım kendime sen kimsin geliyorsun?
Oh shit! We got artillery! Get inside! Now! Let's go! Get on that machine gun! See that gun on the balcony, Scaletta? Get on it!
Ya silah çok yavaş ya.
Let's go! Get on that machine gun!
<gasps> Ölmedim değil mi? Çünkü sürekli let's go, let's go, let's go, let's go diyordu ve ben gitmedim.
Dicevo al mio amico di stare attento.
Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Beni vurmadın değil mi? Vurma beni.
Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere?
Savaşa hayır. Barış.
Ma è chi davvero Don Calò?
Stanley'e benziyor bu adam. Stanley geldi.
Cacetto, un congiai quando si maritò mi cucina.
Ma chi è quello? Lo conoscete?
Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore.
È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete!
Americana, whatever.
No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci arrendiamo.
Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh?
Don Calò, the head of the Sicilian mob. An entire garrison of troops surrendered that day. Why? Because he told them to.
Biz mi teslim olduk? Niye teslim oluyoruz? Teslim olmaya hayır.
Çok kötü oynadım değil mi? Ay çok tatlı. Trene falan binmişiz.
A few years later, the Nazis put a bullet in me. I was in the hospital for a bit. Then I got a month's leave so I could go home. At least for a little while.
Vito! Over here!
Joe!
Ciao.
Hey! Welcome home, buddy.
Ne haber adamım?
How'd you know?
I got my sources. Come on, let's take a ride.
Nice car.
Comes with the territory.
İkinci bölüme geçmişiz.
I know you're itching to get home, but first, let's get a beer.
Yeah, sure.
İkinci bölüm ne ara bitti be? Bira mı içmeye gidiyoruz? Almayayım dostum ya. Almayayım yani. Peki. Kötü zamanlardan geçtik biliyorum.
There it is. Empire Bay. Tell the truth, you miss it?
İşte yol.
Hey, does a bear shit in the woods?
Harika müzik.
Not like this place ever done me any favors, but anything's better than a foxhole.
Etrafıma bakıyorum zaten. Sen söylemene gerek yok.
What's with this shitty weather?
They're saying this is the coldest winter on record.
Ya çok güzel. Şu manzaraya bakın ya.
Papers say it's gonna keep up like this for weeks. Don't worry, though, a drink will warm you right up. How long's it been since we had a drink together, Vito? 2 years?
Almost three. Tony Sicelli's party, right?
Çok güzel değil mi?
Come on, Vito, come on. The last drink we had together was right after your old man's funeral. Right before you shipped out. You remember.
5 minutes. We're already talking about my deadbeat father.
Polis bizi durdurma.
Can we change the subject, please?
So tell me, pal, what was it like over there anyway?
Alt yazıları kaçırıyorum ya.
I kept reading the papers to see what was going on, and you know how much I hate reading.
Yeah, I know.
You guys kicked Mussolini's ass, right?
Sort of. We had a little help from a guy named Don Carlo.
No shit. Don Colo. I heard of him.
Really?
Neden küfür ediyorsun be?
You bet. I know guys like him over here. Wise guys. You work for them, you set. You fuck with them, you die.
Nice to see you've been busy.
Yeah, and I heard you got a medal, right?
From old man Patton himself.
Whoa, so you're a real war hero, huh? <laughs> And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home?
Yeah, right.
<laughs> The old country. Over here, you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit. What a country. Here's to the U.S. of A. and to having you back home.
Ya böyle bir dönemde kim yaşamak istemez ki?
Salud.
Salute, chin down.
Şimdi salut.
How come you're back? They let you out early for good behavior?
I took a bullet a couple months back, spent some time in the hospital, and now I'm on leave.
Wait, whoa.
Ben sana demedim mi içmeyeceksin?
You mean you gotta go back?
İçiyorsun dostum.
<laughs> Yeah, what'd you think? The war ain't over yet.
Neyse iç be.
You don't want to go back, do you?
Of course not, but what can I do?
One week, you know, the guy's name is Vito Scaletta.
Be. Okuyamadım. Witch. Ben witch.
Thanks, Giuseppe. All right, I'll see you later.
Selim.
Okay, listen up. It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more.
What? Oh, whoa, whoa. Did you just...
Like I said, I know people. You get all the official paperwork tomorrow. When it comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money.
You're kidding me, right? Isn't that a bit risky? It's me that could end up in a slammer, you know? And how am I gonna pay for it?
I got it covered. Think of it as a welcome home present. And don't worry, the documents will be clean. Trust me.
Well, thanks.
Adamın elindeki damarları bile yapmışlar.
You're welcome.
Vay.
Come on, frate, you're like a brother to me. Now you can start thinking about what you're gonna do next.
Tabii yapacaklar değil mi?
Sure. But first I gotta go home.
All right, you want to ride?
No thanks. I want to walk around a little, see what's changed since I've been gone.
No problem. Say hello to your sister for me. Come see me tomorrow.
Niye söyleyeyim be?
We got a lot to talk about.
Benim kız kardeşim. Selam selam söylemiyor.
Can't believe you just got me out of the service. Thanks again.
No problem.
I'll catch up with you tomorrow.
Adamın da aksanı güzelmiş ha Vito'nun. Vito muydu? Vito muydu? Kendi adımızı bilmiyor. Neyse öğreneceğim gerçekten yani. <gasps> Arabayı ben mi kullanacağım şimdi? Yok yok kullanmıyorum tamam. Ben kullanmayayım. Taksiymiş bu da.
Here we are.
All right, thanks. Keep the change.
Thank you very much. Param bitti senin sayende. Evet arkadaşlar. Buradan radarı kurup yolumuzu bulacakmışız ama bence şöyle biraz oyunun keyfine bakıp şöyle etrafa bir bakalım. Çünkü annenin evine yürü. Anacığımı da çok özledim şimdi. Yürümek de lazım anacığımın evine. Ama böyle bir dönemde yaşamayı acayip isterdim. Şu güzelliğe bak, şu arabaları, şu adamın şu kıyafeti bile bir karizma. Anneciğimin selamun aleyküm.
Hello, Mrs.
Evet benim. Nasılsınız? İyi misiniz hanımefendi? Biliyorum ben her zaman yakışıklı görürüm. Yoruma da. Neyse. Kadının öyle konuşmaya devam ediyor. Bırakıp gitmeyelim. Ayıp olur sonra. Arkamızdan der ki konuşmamı yarım bıraktı. Benim konuşmama bile izin vermedi.
Sal joined the Navy. I'm in the Army. It's different.
When we finally kiss goodnight,
Yani şimdi olmaz bence.
Thanks, but I'm kind of in a hurry.
Acelem var. Anamı görmem lazım. Anam burnumda tütüyor. Yani etrafta doğru insan mı kaldı evlenelim ya? Yıl olmuş 1400 bilmem ne. Doğru kadın kalmadı evlenek. Ne oluyor orada lan? Mari gel senle evlenek olur. Neyse o da doğru kadın değildir belki. Ne haber? Bir cigara var mı? Aa, ne olmuş burada? Kaza mı olmuş? Ne haber amca, yardım lazım mı?
Vito? Is that you?
Aa evet benim. Biliyorsun kollarım çok kaslı, güçlü.
No,
İki çekiç vurabilirim.
Wow, I'm sorry. Yeah, well, the war's not your fault, Who knows?
Şurada şapkacım var. Gidip şapka alak.
Maybe when the war ends, I'll look it up.
Öyle öyle.
Well, good luck then. Hey, thanks, kid.
Görüşürüz. Bro. Şuralarda köpüş möpüş yok mu ya Sevek? Tatlış bir köpüş yok mu? İyi misin dostum? İyi misin? Bir yerden ses geliyor. Kadına şiddet falan mı uyguluyorsunuz? Nereden geliyor ses? Ben araya gireceğim şimdi, dur.
I should go home. I haven't seen Mama and Francesca forever.
Hayır, anneni mamneni boş ver. Biri bağırıyor. Buradan mı geliyor ses? Ne? Boş vereceğiz herhalde. Anamızın yanına gideceğiz. Yani. Anam anam canım anam. Sen yoktun yanımda, kime dert anam. Annem ben geldim.
Yeah, Mama, I'm back.
Vito. Vito, my boy.
Evet.
<laughs> My boy's home. I thought I'd never see you again.
Ağlama anacığım. Senin akan tek damla gözyaşına kıyamam ben.
<laughs> Francesca and me, we wait.
Hey, sis, what's going on?
And we wait for you.
Yeah.
Sit down, sit down.
Ah.
You must be hungry, Vito.
Kız kardeşine de sarıl. Kız kardeşim de güzelmiş ha.
Francesca made you a special dinner, zuppa di pollo.
Benim kız kardeşim de güzel işte.
It's good for you.
Saçlara bak ya. Eskiden böyleydi işte.
Wow, looks good, Frankie.
It's a shame your papa didn't live to see this. He would be so proud, Vito.
Şimdi babamı hiç anma anneciğim. Ağlayacağım.
Yeah. Sure.
Vito, you know better.
Sorry, Mama, sorry.
Önce dua.
Benedice, Signore, la mangiare che porta la volontà. Salvaci regno, provvedi cucina che non hai.
Amin amin.
Per Cristo nostro Signore. Amen.
Tanrı sizi kutsasın.
You should get some sleep.
Dostlarım.
Your room is just like you left Left it.
Yani uykum var diye mi kalbim böyle atıyor? Etraf böyle. Şu uykusuzluktan bayılacak mıyım biraz? Anacığım. Bir iyi geceler. Öpücüğü vereyim de sana gideyim.
How are you, mio bambino?
Çocuk gibi.
It must have been so terrible. I was so afraid. I prayed for you every day.
I'm okay, Ma. I drove a Jeep most of the time.
Ama okeyim ha.
Sometimes I had a fight.
Biraz da sistemle konuşabilir miyim anacığım?
<sighs> So how you two been? Franny, what have you been up to?
I still live here with Mama. I got a nice office job. It pays the bills, and I started paying off some of Papa's debts.
Yok, sokakta yaşıyorum. Anamla yaşadığını görüyoruz tabii. Kardeşimsin sonuçta.
Francesca, we don't want to talk about that now.
Nerede uyuyacağım anacığım? Anacığım nerede uyuyacağım? Burada mı? Yoksa burada mı? Bakayım. Ya. Yani. Ya siz de gözünüz bende uyuyabiliyor mu? Uyuyayım şöyle. Atın önünde uyuyalım da at huzur. Huzur verir bize şu.
I'll see you two in the morning.
Çocukluğumuzu hatırlarız.
Sleep well, mio bambino.
Hadi iyi geceler. Görüşürüz. İyi geceler anacığım. Üyendik.
This ain't gonna cut it. I gotta find a place to stay.
Ya ne güzel ananın dibinde kalıyorsun işte yani. Üstümü değiştireyim. Değiştireyim yani olur. Burada mı değiştireceğim? Ben seçeyim daha ne giyeceğimi. Başka bir şey yok mu? Başka bir şey giymek istiyorum ben. Yani mecburen onu giyeceğiz herhalde. Bakalım havalı olduk mu? Ya niye böyle kalbimiz pıt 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 atıyor? Günaydın anacığım.
So you have to go back soon.
Actually, looks like I won't. Joe's taking care of it for me.
Joe, you want to get into trouble again?
Mama, would you rather me go back and get shot again?
No.
Exactly.
No.
Joe probably saved my life.
Promise that you won't get in any more trouble with that Joe.
Ramas.
You know, your papa used to work for this man at the waterfront named Papalardo. He's in the union. You could talk to him. Work hard like you were your papa. Talk to him. Please, promise me you go talk to him today.
Tamam anacığım, sen istersin de konuşmam mı?
Okay, Mama, okay, I promise.
Grazie a Dio.
Grazie diyor. Ya bunların aksanına bayılıyorum. Joe'nun evine gideceğim. Anacığım kardeşim nerede kardeşim? Yani. Ya benim bu kalbim niye pıt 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 atıyor ya? Haritayı da bulduk, tapmış.
Hut, hut. Anne bence onun eve gider. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Komşu. Aa, kapıyı açabiliyorum. Aa, kapıyı aç. Aa, öyle komşunun evine dandik diye girilir mi? Bura bizim evmiş ya. Dur biraz evi dolaşak. Şöyle. Tuvalette işimiz yok şimdilik. Evi dolaşak dedik. Bu kadar küçük ev mi olurdu kız? Siz nerede yatıyorsunuz? He? Siz nerede yatıyorsunuz? Orada mı yatıyorsunuz? Hadi ben gittim anacığım. Bak bu kapıyı açamıyor. Bizim ev değil diye. Ha sen de tık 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 tık. Kalbimiz güm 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 atıyor. Kim için atıyor? Belli değil. Neden böyle?
I don't give a damn.
I'm sorry.
I don't care if you
<gasps> Bağırma lan kadına.
Give us the money.
gotta sell
Hey!
I promise.
everything you got.
What the hell's going on here?
Kardeşimmiş pardon.
Vito!
You mind your business, asshole.
Ağzını burnunu kır.
No!
Kimse benim kardeşime bağıramaz.
Yeah? Yeah?
Come on, Junior.
Evet.
I'm gonna take you to school.
Oh, tough guy, scaring a woman, huh? Come on, show me what you got.
Ama olmuyor.
You're making it even worse.
Bir dakika. Oyunda bir problem mi var? Kalkamıyorum.
Stop, stop, please. Vito, what are you doing?
Ben bir şey yapamıyorum. Bacım yere serildim. Bakın basıyorum.
Please, Vito, this isn't your problem.
Tamam benim problemim değil de kardeşim ayağa bile kalkamıyorum ben. Kalksana Vito.
You'll get yourself into more trouble, Vito.
Yani ben de tam bir komediyim yani. E'ye basarak mı? Olmuyor işte yani. Oyun kendi kendine mi tekrar? Görevi tekrarla diyelim hadi. Neyse YouTube. Bence biz burada bitirelim. Canım YouTube'um. Ben de oyunu kaydedilmemiş bölümler olarak tekrar oynayayım. Sonra buradan devam edelim bence. Çünkü ne olduğunu anlamadım. Ben dayak yedim sanırım. Tekrar da dirilemiyorum. Umarım bunu hallederim. Halledemezsem oyundan çıkar tekrar girerim. Bir şekilde halletmeye çalışırım. Burada bırakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.